Kenar üçgen verilmiş iki tane, bir tane de kare, açı kaç derecedir diye soruyor. Tabii ki burada kenarların eşitliğini kullanacağız. Mesela AB kenarı eşkenar üçgenin bir kenarına eşit. Çünkü ortak bakın bir kenarımız var. Aynı zamanda yine eşkenar üçgenin bir kenarı. Aslında şunları silince artık bak FB ve BE kenarlarının eşitliği ortaya çıktı. 60 derece, 30 derece, 60 derece. Bunu da siliyorum. Tamamen buraya odaklan. 90 derece. X, X demek ki X buradan 45 dereceymiş. E şıkkı. 7, 12 verilmiş. Burada sarı bölge için aslında alanını bulacağım madem kenar uzunluklarına ihtiyacım var. 7'yi buraya yazarsam bak 5 kalıyor. Daha sonrasında şuranın tamamının 7 olduğunu biliyorum. O zaman yine şunu yapacağım. Dikdörtgenin karşı kenarları eşit 5. Sonra yine 5, 5, 5 yazayım bak gör. 7 olduğu için karşılık kenarları eşit 7 olması için sarı bölgenin bir kenarı 5 geldi, bir kenarı 2 geldi. Alanı 10 birim kare oldu. E şıkkı. ABCD karesinin alanı nedir diyor. Köşegeni unutma. Köşegen aynı zamanda açıortaydır. Bu yüzden 45 45 90 üçgeni olur. İlk mevzumuz bu. HC buradan 3 kök 2. AAA kök 2'den kenar 6. CE 6 ise EB de 6. Bir kenarımız 12 geldi. 12'nin karesi 144 olur B şıkkı. Dümdüz yazabiliriz bile bak. O kadar aslında rahat bir soru olacak. Bir kere 8 8 tamam mı? Sonra orta noktaları diye kendi belirtmiş. Yani aslında üst üste geldiği zaman şu kısımları düşün. Şimdi parçalar şöyle yazayım hatta C, E, D diye. DE kenarı E, C'ye eşit. O zaman burada aslında içeride kalan kısım 4, 4. Şuradaki kısım 4 kök 2. Sildim bak burayı 4 kök 2 bulduktan sonra. Çevre için neresi lazım? Kırmızı kenarları bulmalıyım ya. O zaman bak kırmızı kenarları bulmak için ne diyeceğim? Normalde şu uzunluğun tamamı 8 kök 2 idi. O zaman 4 kök 2'yi çıkarırsam şu parça ve şu parçanın toplamı 4 kök 2 oldu. O zaman çevreye dair ilk kısımları hallettik. 8 buradan, 8 buradan, 16 artı 4 kök 2 oldu. Devam ediyorum şimdi. Şu kısım 4 birim. Bu kısım da orta noktalardan dolayı 4 birim, 8 birim oldu. Daha sonrasında yine orta noktalardan 4 4 olduğunu biliyorum. Şu parça bak burada aynen duruyor. 4 kök 2. Yine burası 8 8 8 kök 2'den 4 kök 2 olduğu için o zaman 4 kök 2'yi çıkardım. Şu parça ve bu parça oradan da 4 kök 2 kaldı. Şimdi bir de bunlar var 8 olarak. Toplamda o zaman 32 artı 8 kök 2 oldu ikinci şeklin çevresi. İlk şeklin çevresi zaten 32. Çıkarınca 8 kök 2'lik bir fark oluştu D şıkkı.
Ağırlık merkezinin şeklin tam ortasında olduğunu, köşegenlerin kesim noktası olduğunu, bazen de ağırlık merkezinden böyle dikler indirdiğimiz zaman parçaların böyle birbirine eşit olduğunu, çünkü tam ortadan indirdiğimiz için bu dikleri böyle iki eşit parçaya bölünce şekli dört parçaya bölersin, kenarları da iki parçaya bölersin. Onu fark etmek lazım. Şimdi bunu şundan dolayı söyledim. Soruda G1 ve G2 dikdörtgen ve karenin ağırlık merkezleri, aynı şey dikdörtgen için de geçerli. İster köşegen kısmını kullanırsın, ister böyle kenara dik indirme ve ikiye bölme kısmını. Benim için eğik kenarları bulmak biraz Pisagor yapmak gibidir. Bak böyle. Yani burada şöyle birleştirdiğim zaman kare ve dikdörtgen sayesinde 90 derecelere indirdiğimde neyi görmeliyim? Karenin bir kenarı dikdörtgenin bir kenarına eşitmiş. Diğer taraftan dikdörtgenin de bir kenarı diğerinin iki katıymış. O zaman şöyle bir yorum yapabilirsin başlangıçta. Şuraya A desen, buraya A kalır. Dikdörtgen burası 2A. A, 2A, A kök 5 diye bir üçgenimiz var değil mi? Bir dik kenar diğerinin iki katıysa hipotenüs küçük olanın kök 5 katıydı. O zaman artık burada harf vermek yerine direkt 4'e 8 diyebilirsin. Daha sonrasında şöyle 90 derece indirdiğin zaman tam bu arada şunu da gör lütfen. G'den indirdiğin dik nereye gelecek? Tam buradan doğrusal bir şekilde devam eder. Çünkü şöyle parçalar birbirine eşitti. 4 4 ayıracağına göre indireceğim dikin de 4 4 bölmesi için tam burada doğrusal bir şekilde geçmesi lazım. Bunu söylemiş olayım. Sonrasında dikdörtgende de 4'ü 2 eşit parçaya bölersem 2 2 olur. O zaman bak şöyle T G1 uzunluğu 2 birim geldi. Sonra karede indirince 90 dereceyi 4 4 karşılık kenarlar eşit. O zaman burada da yine indirince 4 4. Bak burada da gördüğünüz gibi ne çıktı? Pisagor. 8'in karesi 64, 2'nin karesi 4, 68, karekökü 2 kök 17 olmuş oldu. E şıkkı geldi. Yani tamamen orta noktalardan yararlanarak dik indirip ikiye bölmeyi görecektik. Ama tabii ki hipotenüsümüzü böyle eğik kenarlarda dik üçgen oluşturmak şartıyla cevabımız da E oldu. Gelelim şimdi buraya. ABE 22,5, EC 12. Bakalım ne söylemiş. Şimdi 22,5 diyor ya, aslında şurası 67,5 derece. Manasız bir açı gibi görünse de kare sayesinde açılar iki eşit parçaya bölünüp 45 oluyor ya. Bazen bu 67,5 bak ne işe yarıyor? 45, 67,5, buraya da 67,5 kalıyor. Kendiliğinden bir ikizkenar üçgen çıkabilir, aklınızda bulunsun. Doğal olarak burada 12, bir kenar 12 oldu. Cevabımız da D geldi.
Kare sorularında kenarların eşit olduğunu, sonra köşegenlerin birbirini ortaladığını ve dik kestiğini dikkat etmek lazım. Dolayısıyla bu soruda da AC ile CE niye eşit verilmiş? Aslında diğer köşegeni de çiz. Diğer köşegen birbirini ortaladığı için böyle dik kesişir, böyle olur. Sonrasında da artık bir kenarımız 36 6 olacağı için karenin alanı 36 dediğinden 6 6, şöyle yine 6, köşegenler eşit 12. Bundan sonra bak böyle bir üçgenimiz var. Ne söyleyeceğiz? Ha, 6 demişim pardon. Oraya niye 6 diyorsam affedersiniz. Şurası 3 kök 2, burası 3 kök 2 değil mi? Köşegen sonuçta 6 kök 2 ya, yarısı 3 kök 2. O zaman köşegenden dolayı burası da yine 6 kök 2 oldu. Şimdi 3 kök 2'nin karesi 18. 9 kök 2'nin karesi ne yapıyor? 81 çarpı 2'den 162. Karekökünü aldığımız zaman kök 180, 6 kök 5 yapar. X'i bulduk. E şıkkı. Katlama işlemi verilmiş. Katlama işleminden sonra da CD üssü nedir diye soruyor. Bu soruda şimdi bir iki adımda ilerleyelim. Bir kere önce bir eski haline getirelim olayı anlamak için. Katlamada uzunluklar değişmez. DK KD üssüne eşittir. Sonra açı ortay olur. O zaman bak zaten kendi bir açı ortay vermiş. Alfa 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 desen bu sayede ne oldu? 30 derece 30 derece 30 derece oldu. Bunu görebilirim. Şimdi orada x'e nasıl yorum yapacağım? Onun için arkadaşlar soldaki şekli bir kullanmak istiyorum. Çünkü CD üssü biraz orada alakasız kalmış gibi. Biz şimdi bu işlemleri yaptık. Bir görelim bakalım. Katlama yaptıktan sonra ne çıkıyor ortaya? Çünkü orada şimdi tıkanırız artık. Yani yapmamız gerekeni yaptık ama CD üssüne nasıl bir geçiş yapacağım? Şimdi normalde şunu derim çünkü. A bak 30 60 90 üçgeni oldu. Tamam oldu. Burası da 90 derece geldi. Peki CD üssüne nasıl bir geçiş yapacağım? Burada sonuçta şu açı ne, bu açı ne, bu açı ne? Eşkenar üçgen mi, değil mi? Herhangi bir üçgen mi? Uzunluğu buldum. Hadi bir kenarı verdi bana. KC'yi buldum. Oradan CD üssüne nasıl geçiş yapacağım? Burası zorladı değil mi sorunun? O zaman şunu gördüm ben de. Ya dedim ki burası 60 derece. Sol şekle bakın. DAD üssü 60 derece ve kenar zaten katladığımda yine kenar. İki kenar eşitse arada 60 derece varsa aslında bu gizli eşkenardır. Buraya böyle 60 60 derim dedim. Sonra o zaman burada bir tane daha ikizkenar çıkar. DC ile D üssü de eşit. 30 derece, o zaman bak 75 derece. Yani C açısı burada 75 dereceymiş. Sonra 120 olduğu için zaten K açısı 60 dereceymiş. Buradan da artık D üssü 45 dereceymiş. Böyle bir durum yapabiliriz. Şimdi bundan sonra hem 60 hem 45 varsa aradan bir dik indiririm. Böylece üçgeni hallederim. İyice büyüteyim o zaman, sadece buraya odaklanalım. Şimdi 6 artı 2 kök 3. Bir kenarım 6 artı 2 kök 3.
Benim KC'yi bulmam lazım ki şu üçgende 30 60 90 yapayım aradan 90 derece göndererek. O zaman şöyle A dersem burası A kök 3 olur. Şöyle KC de A kök 3 eksi A olur değil mi? O zaman ben A kök 3'ün 6 artı 2 kök 3 olduğunu biliyorum. O zaman buradan A ne geliyor? Kök 3'e bölersem 2 kök 3 artı 2 geliyor. Bu kenarda duracak şimdi. Sonra 2 kök 3 artı 2 olduğuna göre şu kenarı bulalım. O da A parantezinde kök 3 eksi 1. O zaman A 2 parantezinde kök 3 artı 1 olur. Şöyle gel bak. Bir de kendim A parantezini alınca kök 3 eksi 1 oldu. Güzel bir kenar geldi. Kök 3 artı 1, kök 3 eksi 1. 2 kare farkından 3 eksi 1 olmuş oldu. 2 çarpı 2'den 4 geldi. KC uzunluğu demek ki 4 birimmiş. O zaman 90'ın karşısı 4 ise 30'un karşısı 2, 60'ın karşısı 2 kök 3, 45 45 90 üçgeni oldu burada da. Şu üçgenimizde de. 2 kök 3, 2 kök 3. X de buradan 2 kök 6 geldi. Cevabımız E oldu. Evet, değişik bir soruydu bu şimdi. Nasıl düşündüğünüzü bilmiyorum ama ben tamamen şuradan yola çıkarak başladım. Boş ver dedim kareyi marayı önce bir. Burada sonuçta açıortay tabana dikiniyorsa ben bunu ikizkenar yaparım dedim. Yani temel bizim için yorumlar çok ciddi önemli. Bunu hani boşuna söylemiyorum cidden. Çünkü orada açıortay dikinmiş. Herhalde tesadüfen verilmiş olamaz yani. O zaman tamamladım. Denerim en azından bunu. Olmazsa alternatifler düşünürüm. Zaten zorlaşıyor öbür türlü soru. Şimdi tabana indirdik ki CD ile CP eşit oldu. Karenin bir kenarı A, bir kenarı A diyelim. CP de A olur. Şimdi fark ettiniz mi? Burada 90 derece 90 derece paralellik var. Temel benzerlik. A'nın karenin köşegeninin A kök 2 olduğunu unutma. Benzerlik oranı net belli. A'nın A kök 2 oranı 3 kök 6'nın x oranı. Gördüğünüz gibi A'lar gitti. Buradan x 3 kök 12 oldu. Yani x 6 kök 3 gelmiş oldu. E şıkkı iyi bir soruydu. Karede şu eşlik modelini kullanıyoruz bayağı. Şöyle bir üçgen, şöyle bir üçgen, alfa, beta, alfa, beta şeklinde. Gerçekten kullandığımız üçgenlerden biridir. Dolayısıyla şuradan bir 90 dereceyi indiririm. Alfa, beta, alfa, beta bak. Burada eş üçgenler oldu. Bu kırmızı üçgenle mavi üçgen. Alfanın karşısı bilmiyorum önemli değil. Beta'nın karşısı 2 kök 6. Beta'nın karşısı o zaman mavi üçgende de 2 kök 6 olacak. Turuncu üçgenin bir kenarı 2 kök 6. Yüksekliği 2 kök 6. Böylece 24 bölü 2'den 12 birim kare geldi C şıkkı.
Tane kare, ağırlık merkezi verilmiş bir karenin taralı bölgenin alanı nedir diye soruyor. Aslında şuna dikkat edeceğim. Burası 90 derece, burası 90 derece. O şöyle işime yarayacak. Ağırlık merkezini vermiş ya, şöyle bir dik indirsem, buradan da indirsem. Böyle indirince alfa, sonra şurası beta olsun. Alfa artı beta 90, o zaman alfa kalır. Şimdi beta kalır. Bak beta'nın karşısı ve burada beta'nın karşısı aynı. Yani şu kırmızı üçgen aslında şu yeşil üçgenle eş oldu. Hemen şu sebebinden yine şurada göstereyim. Ağırlık merkezinden 90 dereceler indirdiğiniz zaman karede kenarı iki eşit parçaya böldüğünüz için bakın burada bir tane daha kare oluşur. Bu yüzden LT uzunluğuyla LR uzunluğu eşit. O zaman da betaların karşısı aynı oluyor. Eş üçgenler geliyor direkt alfa beta 90 eşliği. Sonrasında buradan artık şunu yapabilirsin. Ben alıp kırmızı üçgeni kessem ve buraya yapıştırsam yeşilin olduğu yere. Aslında toplamda yine bir kare elde ettim, gördünüz mü? Şu. Kırmızıyı aldım, yapıştırdım şu kısma böyle. Hatta onu bak sileyim de göstereyim. Şöyle şuradan bir, Allah rengi değiştirmemişiz pardon. Kırmızıyı aldım. Buradan kestim. Gittim bak böyle buraya yapıştırdım. İşte ne çıktı burada? Bir yine kare. Zaten bu da kenarı tam ortadan ikiye böldüğü için ne olacak? Burası 3, burası 3 olacak. Bu karenin de alanı 9 gelecek. C şıkkı.